Evet. Bu bilgiyi hepiniz dinliyor. Din, dinliyor.
Bu benim bedenim.
Dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Tamam.
Hayır diyebilir.
Adamın adını hatırlamaya çalışıyorum.
Binamı var çabuk.
Türkiye'ye turunçgili ilk getiren kim?
Çabuk.
Hayır turunçgil değil.
Tunç gibi.
Greyfurt'u.
Çabuk binamı var.
Greyfurt'u ilk kim getirdi?
Çabuk binamı var.
Söyle, sen, sen de. Söyle Mustafa.
Çabuk binamı var.
Halikarnas balıkçısı.
Halikarnas balıkçısının gerçek adı ne?
Cevat Şakir Kabaağaçlı.
Cevat Şakir Kabaağaçlı e, Mavi Tur'a çıktığında hangi ilden çıktılar?
Çabuk benim binamı var.
Arkadaşlarıyla o zamanki arkadaşların adı neydi ya hatırlayamadım.
Tamam onu ben de hatırlayamadım ama.
Hangi ilden çıktılar?
İzmir'den çıkmışlardır muhtemelen.
Yes, aynen. Nereden olabilir başka?
Cevat Şakir Kabaağaçlı İzmir'in hangi ilçesinde ikamet etmiştir?
Güzel bahçe. Urla, Urla. Ne?
O tarafa gel, o tarafa gel. İlk eee yani aslında bugün Karabağ sınırı içinde noktada.
Nerede?
Evin noktada üç
Ya diye.
Yanlışlıkla bu.
aynen, noktanın orada evi.
Cevat Şakir Kabaağaçlı. Nereye sürgün edilmiştir?
Binamı vermiyor anne.
Halikarnas'a.
Bodrum'a. Bu o zaman o zamanlar Bodrum'da böyle geziler, meziler, turlar yokmuş anneciğim.
Binamı ver çabuk. Binamı vermiyor. Ben geldim.
Yolu yokmuş yolu.
Yol yokmuş aynen.
Bolun, Bolu'nun yo- Bodrum'un yolu yokmuş.
Ya. Adam oraya aşık olmuş.
Adamı sür...
Sürgüne göndermişler ama aşık olmuş. Sonra işte ülkemize Greyfurt'u getirmiş.
O da ne bir yere yazmış.
İspanya'dan mıydı bir yerden de işte.
İspanya'da olabilir. Ya,
Sonra oranın kızları Greyfurt gibi kokuyordu bahçeleri.
hatta hatta şeyi de Türkiye'ye ilk getiren o.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, okaliptüsü.
O kalip... Aa!
Okaliptüsü de ilk getiren Cevat Şakir Kabaağaçlı olması lazım.
Gerçekten mi?
Evet. O da
Bu bilginin kesin mi? Bu bilgiden emin miyiz ya?
o da şeyden dolayı e, sürüldüğü köyde bataklık varmış. Bodrum'da yanlış bilmiyorsam yani bataklık varmış. Bataklığı kurutmak için e, o- okaliptüs ağaçları istiyor, araştırıyor. Okaliptüs ağaçlarını da ilk getirtiren şey. Kanada'dan getirtiyor yanlış bilmiyorsam.
Hmm.
Ama onda tabii ki ispata şey yani muktedir şey. O yüzden bakmak lazım.
Araştırılması gereken biri.
Anne babam binamı.
Bu konu